Heh. Heh. Bak. Memo. Bak ilk ilk çaktığı çivi var ya. Bak toprakta şöyle bir dikey deformasyon var bak. Gördün mü bak şöyle dikey. İlk etiketli çivinin hemen solunda bak dikey.
Evet.
O son tarihi depremin deformasyonu, ötelemesi. Tamam. İpi çektikleri hattın altında bak biraz daha çakılı bol bir tabaka var. O daha eski. Onun üzerinde çakılsız bir e, toprak tabakası var. O daha yeni. Alttaki eski. Şimdi alttaki bol çakıllı toprak tabakasındaki ötelenmeler daha eski depremler. Ama bir deprem olmuş. Hem alttaki eski çakıllı hem üstteki yeni toprağı birden kesmiş bak. Bunlar işte tarihi depremler bak. Tamam. Bu da ana fay. Bu da ana fayın fay aynası bak. Buzağı yalamış gibi böyle. Tamam. Burası fay. Şimdi burası sağ taraf yükselmiş, burası çökmüş. Tamam. Düşey atım var burada. Bak burası fay aynası. Jeolojik anlamda çok yeni. Jeomorfolojik anlamda taze. Hatta güncel yani. Atmış bunu, burası çökmüş. Buradan da Ecemiş fayı geçiyor. Bak böyle. Şunu yapan Ecemiş. Tamam. Bunlar depremin yaptığı sıkıştırmayla e, noktasal deformasyonlar.
Hı.
Çatlak yarıklar.
Hı hı.
Ama fay bu Göksu. Bak.
Hı hı.
Şu an şimdi Ecemiş fayı ana kolu üzerindeyim. Sol yönlü doğrultu atımlı. Bakın sizin bulunduğunuz blok Kayseri'ye kuzeye doğru. Bu fay aynasının üzerindeki kaya güneye doğru
Hı.
hareket ediyor. Doğrultu atımlı. Ama oblik fay diyoruz. Ana hareket yatay sol yönlü iken bu sırada kuzeye hareket eden Ecemiş koridorunda çöküyor. Bunlar e, basınç sırtları dediğimiz fay boyunca. Bunlar yükseliyor.
Güneye. Yani hareket sadece yatay değil. Bak şu oblik.
Ha.
Hem yatay hem düşey hareket beraber çalışıyor. Buna oblik fay diyoruz. Şimdi ben bu fay aynasına sırtımı dayayıp baktığımda duvar orada bak atım yapmış. Bir basamak Aladağlara doğru çıkıntı yapmış. Buna da sıçrama diyoruz. Fayın sıçraması. Bak şöyle yaparken kırılmış, sıçramış. Bak gel. Şimdi bu duvarı dümdüz devam etmesi lazım. Bak. Tamam. Şu fay aynası böyle dümdüz devam etmesi lazımken bak sıçramış.
Ha. Hmm.
Aynı fay aynası sıçrayan kütlenin yüzeyinde devam ediyor. Bunlar yerel sıçramalar. Yani tahtayı kırar gibi çatır çatır burayı kırıyorsun. Katı yer kabuğunu, kireç taşlarını.
Valla.
Bunlar e, mikro yerel deformasyonlar. Ama burayı sismik basıncı, yer kabuğu hareketlerini asıl yükleyip hareket ettiren, şu an tam ana fayın üzerindeyim. Ecemiş fayı sismik enerjiyi yüklüyor. Burada yerel depremler, yerelde basınç sırtları, kütle sıçramaları yaparak e, Aladağların eteklerini şekillendiriyor mikro anlamda.
Tam şu an olsa, mesela tam şu an olsa deprem, mesela ne görürüz? Burada ne yaşarız yani?
Yani e, başımız döner, ayakta duramaz halde oturmak zorunda kalırız.
Başka bir şey olmayacak ama.
Hiçbir şey olmaz. Ha, belki termostan kaynak suyu doldurduk, çay yaptık. Yedilik deprem oldu. Kaynak çay dökülür, parmaklarımızı yakar en fazla.
Yok yani burada, şurada.
Ha, burada eğer eğer e, yedinin üzerinde bir deprem olursa buradaki atımı bizzat izleriz.
Bir şey görecek miyiz?
Çatır çatır bu kayalar böyle hareket eder ve yeni fay aynası, taze alttan yeni taze fay aynası ortaya çıkar.
Ya. <laughs>
Şu kütle biraz daha yükselir.
Vay be.
Bizzat seyredersin yani.
Yedinin üstünde olsa.
Yedilik e, depremler bunu yapar. Yani yüzey kırığı olması lazım.
Hmm.
Yeryüzünde deformasyona sebep olması lazım.
Hı hı.
Tamam.
Çok iyi.
Bak şu an ben fay aynasına sırtımı dayadım. Karşımda Aladağlar. Aladağlar son on milyon yılda bu hareketlerle üç bin yedi yüz metreye kadar yükselmiş ve daha yeni başlamış bu hareketine. Genç tektonik, neotektonik dağlar bunlar. Eğer bir beş milyon yılda bu hareketleri devam ettirirsek üç bin yedi yüz metreye gelmiş Aladağlar belki altı bin metrelik, beş bin altı bin metrelik tektonik dağlar olarak Gelecek jeolojik dönemde yükselmiş olacak. Şu benim dayandığım fay aynası da belki otuz kırk metrelik bir duvar haline gelecek yani.
Vay be.
Tamam, olay bu. Jeolojik zaman mefhumu böyle çalışır. Ortalama insan ömrü yetmiş yıl ama dünyamız dört nokta altı milyar yıl. İnsan ömrüyle kıyasladığında yetmiş yıllık ömrümüzde bir göz kırpma anı dünyada birkaç yüz bin yıla, hatta bir iki milyon yıl karşılığına denk geliyor. Onun için dünyamızda yer, tektonik hareketler ve volkanik hareketler, kıta kabuklarının ve okyanusal kabukların birbirlerine yaklaşması, dalması, batması, bir diğerinin altına, birbirinden uzaklaşması hareketleri bu milyonlarca yıl boyunca yavaş yavaş gelişen hareketler. Ama dünyanın ortalama yaşına veya dört nokta altı milyar yıllık yaşına oranladığında çok hızlı gelişen, mesela insan ömrümde diyelim ki son on milyon yılda Aladağların üç bin yedi yüz metreye kadar yükselmesi dünyanın ömründe Aladağlara gelip bir haftalık çadır kampı kurmak kadar bir şey yani.
Tamam.
Tamam. Jeolojik zaman mefhumunu algılamak çok önemli. Hadi ders bitti. Buna trench diyoruz Göksu. İngilizce'de trench çukurları.
Evet. Kazı, kazılana mı?
Buna, bu çukurun adı trench.
Hmm.
E, tarihi depremleri e, araştırma. Yani bu fay tarihi dönemde en son istiflenen kum, çakıl, toprakta ne gibi deformasyonlara sebep olmuş. Dolayısıyla bunların da yaşlandırması. Diyorlar ki sekiz yüz sene evvel büyük bir deprem olmuş, öteleme yapmış. Sonra bakıyorlar iki yüz sene önce bir deprem daha olmuş. Ama jeolojik araştırmalarda bu Ecemiş fayında son on bin yıldan bu yana beklediğimiz ana şok deprem olmamış. Şimdi onu bekliyoruz. Eli kulağında. Olursa Aladağlar Ben sana diyeyim bir metre, sen bana de baba bir buçuk metre bir depremde yükselecek. kırk beş saniye, bir dakika, bir buçuk dakikalık tek bir depremde eğer o ana şok deprem olursa Aladağlar o bir buçuk dakika içinde bir buçuk metre yükselecek.
Yani belki yarın, belki bin yıl sonra.
Belki yarın, belki yarından da yakın. Belki şu an. Olur mu? Bal gibi olur.
Belki de yani insanlığın ömrü görmeyecek.
O da olabilir. İşte ne zaman olabileceğine dair, yani bu fayın büyük ana şok deprem üretme davranışını çözmeye çalışıyor bilim şu an. Bu tarihi depremlere bakarak.